Merhaba, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ben Defne. Bugün Y K S günlüğüme bir gün daha ekliyoruz. Bugün ara tatilden bir gün ve saat şu an <laughs> ikiye geliyor ve ben daha çalışmaya başlamadım. Şimdi çalışmaya ilk olarak başlamadan önce benim şurada bir genel planım var. Bir de bugün için oluşturduğum bir plan var. Bundan bahsedeceğim. Bugün için olandan bahsedeceğim. Öncelikle analitik geometrinin konusuna geçmeyi düşünüyorum. Daha sonrasında analitik geometriden otuz soru çözüp, sonra trigonometriden otuz soru çözüp, problemden otuz soru çözüp, geometriden yirmi soru, paragraftan otuz, T Y T biyolojiden konu çalışıp, T Y T biyolojiden minimum on soru çözüp o konuyla ilgili. Sosyal denemesi yapıp T Y T Türkçeden de istediğim bir konudan yirmi dört soru çözüp, fizikten de yirmi dört, yirmi soru çözerek bugünü bitirmeyi planlıyorum. Şimdi ilk olarak da bu paragraf kitabıyla başlayacağız. Çok seviyorum bunu. otuz soruyu buradan bitirip daha sonrasında onu tikleyip devam etmeyi planlıyorum. O zaman geçelim. Evet, paragrafı bitirip geldim. Toplamda otuz iki soru, dört yanlış ve otuz dakika. Şimdi buradaki listemdeki paragrafı tikleyebilirim. Ee, ara vermeden şimdi bir de problemlerin ilacı kitabına geçeceğim. Bunu da ara tatilde bitirme gibi bir planım var ana plan listemde. Bunu da şöyle göstereyim. Sonundakiler zaten şey çözüm. Ha, şuradan itibaren böyle yapmışım. Niye çok az görünüyor? Açınca çok görünüyor ve çözecek bir şey bulamıyorum ama birine gösterirken böyle oluyor, bilmiyorum. Ama bunu bitireceğim yani. Bugün değil muhtemelen. Çünkü bugüne otuz problem koydum. Arttırabilirim ama farklı hedeflerim olduğu için bugün için. Garip cümle <laughs> oluyor. Neyse. Ee, muhtemelen otuz soru civarında falan kalacağız yine. Bunu çözdükten sonra molaya gitmeyi planlıyorum. O zaman geçelim, otuz soruyu çözelim. Evet, şimdi on sekiz problem... Ay dur. Evet, şimdi saat üç oldu ve ben şu kitaptan toplamda tam otuz soruyu da bitirdim. O yüzden bu listeden onu da tikleyeceğim. Ve şimdi bir molaya gidiyorum. on ila on beş dakika arasında diye planladım. İstersen uzatırım. Daha sonrasında görüşmek üzere. Şimdi on beş dakikalık bir mola verdim ve devam edeceğiz. Devam etmek istediğim şey şu an T Y T Türkçe yirmi dört soru çözümü. Bir de on beş dakika yapmamın sebebi aslında dakika, dakika yapmamın sebebi aslında şey, on dakika yaptım ama beş dakikada da böyle siparişlerimi kontrol ettim. dört tane kitap aldım toplamda. Yeni geliyor. Aslında üç tane alacaktım. Annem yanlış sipariş ettiği için dört tanesi geliyor.
Artık elimde dört tane biyoloji kitabım olacak. Hızlı gidiyordu, çerezlikti, okey yani. Kalan ikisi de bir tanesi matematik, diğeri kimya. Fizik almadım çünkü fizik zaten çözmediğim için <laughs> elimde çok fazla var. O şekilde e, kimya ve matematik dağıtma çıkmış. Muhtemelen bugün gelir ve onları da çözeriz. Onu da söylemek istedim. Trigonometri sorusunu falan arttırabiliriz. Şimdi T Y T Türkçe ile devam edelim. Ben kitabı getireyim, göstereyim, sonra başlayalım. Evet, şimdi T Y T Türkçe kitabım da burada. üç dört beş yayınlarının. Ben seviyorum üç dört beşi. Ee, biri önermişti. Gerçekten çok teşekkür ederim. Yaptığım en iyi tercih falan oldu. Çünkü başlangıçta beni motive ediyordu. Şu anda da motive ediyor. Geometrisi var bir de bende. İkisi de gayet iyi gidiyor. O geometri kitabını ben bitirdim falan diye düşünüyorum. Bayağı testim kalmış. O yüzden yenisini almıştım. Onu da bitireceğim ama çok hızlı gitmişti yani. Bu T Y T kitabı da beni çok motive ediyor. Mesela hiçbir şey çözmek istemiyorum. O an hiçbir şey çözmeyeceğim. Direkt T Y T Türkçe'ye dalıyorum yani. O şekilde şimdi bir konu seçeceğim ve oradan çözeceğim. Cümlenin ögelerinden böyle bir tane testin yarısını falan yapmışım galiba. Bir de iki tane testim var. Buradan yirmi dört tane çıkıyor. O zaman buradan çözelim. Evet, şimdi T Y T Türkçeyi de bitirdim. Cümlenin ögelerinden toplam yirmi altı soru çözdüm. Bir yanlış, bir boşum var. Ve süresini hatırlamıyorum şu anda. Evet ve şimdi sırada, buna da tik atacağım bu arada. Sırada biyolojinin konu şeyi var. T Y T biyoloji çalışıyorum. Şimdi bunun bir de listesi vardı. Burada var mı bilmiyorum. Yani buradaymış. Böyle ben Biyosem'den bakıyorum. Dün bir videoyu bitirdim. Normalde zaten izliyordum ama çok ciddi alarak böyle izlemiyordum. Şimdi karar verdim. Hepsini bitireceğim. Muhtemelen ara tatile yetişmez. Çünkü yetmiş sekiz tane video var. Giriş hariç. Ve ben sadece bir tanesini bitirdim daha. Kısa aslında videolar ama o kadar da kısa değil. Yani otuz dakikadan falan bahsediyoruz. Saçım iğrençliği peki. <laughs> Hep böyle olması. Ben bayağıdır not alıyorum bu arada her derste ve aşırı tatlı oluyorlar. Onu da göstereyim. Kalem falan da göstereceğim. Çünkü çok güzel bence böyle not almak. Beni de motive ediyor. Şu Artline'ın kalemlerinin şeylerini alıyorlardı ya. Gördünüz mü bilmiyorum internette. Şunları alıp arkadaşlar sırf not almak için. Ha, bu Artline değil. Ama böyle büyük kalemleri var, tamam mı? Artline'ın böyle büyük kalemleri var. Büyük boy. Beyaz oluyorlar genelde. Bunları not için alıyorlar. Bunlar normalde resim için. Ama şunu aldım ben kırtasiyede görüp. Çünkü siyah kaleme ihtiyacım vardı. Bu Artline'ın sıfır altı uçlu keçelisi. Bu arkaya falan geçirmiyor doğru dürüst. O yüzden bunu önerebilirim. Özellikle birkaç kullanımdan sonra. Yani şöyle göstereyim. Bu ince bir kağıt ve böyle.
Yani diğerleri ne kadarsa bu da o kadar oluyor. Farklı renkleri de var. Bende bir de mavisi var. Ama bununla not alınca acayip güzel görünüyor. Bir de şeyi önereceğim. Renkli kağıtlara not almak. Çünkü bu da acayip tatlı yapıyor. Şimdi göstereceğim. Mesela bu benim beyaz kağıda aldığım normal not. Ama bu benim renkli kağıda aldığım not. Bence sarı olan daha tatlı görünüyor mesela. Ve bunlar beni daha çok motive ediyor. Notlarımı da biraz göstermek istedim. Şu var mesela. Dün bunu not aldım falan. Şurada bu arada şeffaf şeyler kullanıyorum. Yani bunu da önermek istedim. Çünkü bence böyle renkli kağıtlarla yapmak özellikle motive ediyor. Şu şeffaf şeyler biyolojide çok işe yarıyor bence. Postitler ve şu Artline'ın kalemini de önerebilirim. Çünkü çok rahat yazılıyor ve çok güzel görünüyor. O şekilde şimdi de ben dün omurgasız hayvanlara da geçmiştim ikinci videom olarak tik atmak için ama bitiremedim. Şimdi omurgasız hayvanların ikinci notundan devam edeceğim. Bir tane daha almış olmam gerekiyor. Bu şekilde bu birinci notuydu, bu ikinci notuydu. İkinci notta kalmışız. Ben omurgasız hayvanları hiç bilmiyorum çünkü. O yüzden çok fazla not çıkarıyorum. Diğerlerini hani biraz daha böyle bilmediklerimi özellikle falan yazdığım için daha kısa olabiliyor şimdi ama altıncı dakikasındaydım ve ikinci sayfama geçtim yani. Şimdi onu bitireceğim. Daha sonrasında bir tane kitabım vardı. Belki yaz videolarımı izlemişseniz biliyorsunuzdur, görmüşsünüzdür. Marketten aldım dokuzuncu sınıf. Oradan da bu konunun testlerini çözeceğim. Minimum on soruydu. İki şeyde tik atmış olacağız. Ama videoyu izlerken göstermeyeceğim çünkü direkt telefondan izleyeceğim için çekemeyeceğim. Bu kadar. <laughs> Evet arkadaşlar, otuz dakika kadar bir konu çalışması yaptım ve bunları tamamladım. Böyle dört sayfa oldu. Ve bunlardan yardım olarak bir test çözdüm. İki tane daha maddemizi bitirmiş olduk. on iki soru çözmüş oldum. üç yanlışım var. dört dakika zaten bakarak yaptım. Biraz daha yardım aldım dediğim gibi. Çünkü konuyu ben böyle ezber konuları tek seferde asla oturtamıyorum ve kullandığım yayın da buydu. Bunu marketten almıştık. Şimdi ise e, kargolarım geldi. Arada bir çıktım. Sadece kargoları almak için çıktım. Onda da mola vermedim. İki tane kitabım geldi. Diğerleri bugün gelmiyor. Bahsetmiştim zaten diye hatırlıyorum. Sadece ikisinin geleceğini. Onları açacağız. Reklam. E, reklam göndermişler. Sonra da kimya. Kimya soru bankası aldım. on birinci sınıf e, bilgi sarmalını aldım. Çünkü elimde Miray var. Aydın Yayınları var. Bir de şey var. Palme var.
Başka da yok. <laughs> O yüzden bunu da aldım. Çünkü onlarda ilk konular falan full bitti. Şimdi gazları çözüyorum. Daha hızlı gideyim diye, bir de ara tatilde böyle tekrar yapayım diye böyle kitapları tekrardan aldım. Özellikle F K B. Saçımın iğrençliği peki. Neyse ki bugün, pardon bu hafta kestirmeyi düşünüyorum. Artık beynim sulandı. Şimdi diğer kargoya açalım. Ve evet. Ne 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 ne. Orijinal aldım arkadaşlar. Şöyle ki ben bunu birkaç tane arkadaşımda görüyordum. Ve almak istiyordum habire gerçekten. Çünkü arkadaşlar biliyorsunuz ki orijinal çok popüler bir kitap ve zor olarak geçiyor. Bayağı zor olarak geçiyor. Hatta benim bildiğim kadarıyla birçok insan benim gerçekten zor olarak bildiğim ve zor olarak duyduğum kitaplarla orijinal karşılaştırıldığında orijinalin daha zor olduğunu söylüyor. Ki bende de O D F var. O yüzden on birinci sınıf soru bankasını almaya karar verdim. O zaman trigonometri çözecektik zaten. Bir molaya gideyim. Döndüğümde de bu yeni kitaptan biraz trigonometri çözerim. otuz soru hedefim vardı. Bence kırka bile çıkabilirim. O zaman moladan sonra görüşmek üzere. Mola vere vere ancak otuz soruyu bitirdim trigonometride. Şimdi bir mola vereceğim. Moladan sonra da yeni kimya kitabından biraz soru çözeceğim. Belki bir tane de sosyal denemesi, sonra günü bitirmeye karar verdim. Şimdi moladan sonra görüşmek üzere. Evet, şimdi uzun bir molaya gittim. Aslında on dakika demiştim diye hatırlıyorum. yirmi dakika falan oldu. Şimdi kimyanın soru bankasından ilk sayfasından başlayarak şöyle bir yirmi soru falan, iki üç test daha çözüp daha sonrasında videoyu kapatmayı düşünüyorum. Öyle bir karar aldım. Çünkü lensler bir süre sonra benim gözümü ciddi anlamda acıtmaya başlıyor. O yüzden de muhtemelen videoyu kapattıktan sonra ben ara sıra böyle çalışacağım bugünü bitirirken. Yani bitirmeden önce biraz daha çalışma yapacağım. Onları da video sonuna eğer yaptıysam şayet eklerim diye düşündüm. Şimdi kimyaya geçelim son olarak. O zaman. Evet, şimdi kimyadan da toplamda yirmi üç soru çözdüm ve ben artık bittim. Bir yanlışım var bu arada. Artık videoyu bitiriyorum. Dediğim gibi az önce söylemiştim zaten. Bundan sonra da ya gerçekten deli gibi çalışırım ya da çok yorulduğum için çalışmam diye düşünüyorum. Uzun bir molaya ihtiyacım var. Daha sonrasında ya dinlenmeye devam edeceğim yani ya da deli gibi çalışacağım, bilmiyorum. Sonra son sayıları yazarım. Videodan sonra ne yap-, ne yapmadığımı da yazarım. The end kısmı koymaya karar verdim. Bu şekildeydi. Umarım video sizi tekrardan söylüyorum motive etmiştir. Etmiştir ve umarım videodaki bu şeyler, kaynaklar falan da hoşunuza gidiyordur. Yani videolarımda gösterdiğim kaynaklar da umarım hoşunuza gidiyordur. Çünkü artık bir yorumda da görmüştüm yazın. Ondan beridir. Böyle gerçekten önerilen ve iyi kaynakları almaya çalışıyorum. Onları toparlamaya çalışıyorum ki kullandığım bu özellikle okul döneminden itibaren aldığım kaynaklardan da gayet memnunum. Bu şekilde.
Ayrıca bugün sizlere renkli not tutmayı da gösterdim. Gerçekten motive ediyor. Denemenizi öneririm. Bu renkli kağıtlara not tutma vesaire ve o kalemle gayet güzel. Bu şekilde. Eğer beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basıp kanalıma da abone olun. Çünkü hem abonelerin sayısı, hem izlenme sayısı, hem beğeni ve hem yorumlar hepsi beni gerçekten aşırı derecede motive ediyor ve mutlu ediyor. Başka bir videoda görüşmek üzere. Bay bay. Evet.